Ve merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar kupa kasıyoruz ve otuz bin kupaya kasıyoruz arkadaşlar ve videomuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar aranızda hala abone olmayanlar varsa onlar abone olursa çok sevinirim. Bir de like atıp bu videoyu belki keşfete çıkarabilirsiniz arkadaşlar, size güveniyorum. Lan? Bu nasıl bir oyunculuk kardeşim? Ya bu Dynamike beni mi öldürecek Allah aşkına? Heh, hadi beni öldürebiliriz. Kenji'yi nasıl öldürecek? Kenji. Ha pardon, Kenji'yi bile öldürdü ama az önce. Harbiden Dynamike sağlam ve sıkıntılı. <coughs> Ne? O neydi? Ya dümdüz yürüyorum adam. O nasıl vurdu? Kenji onu nasıl bir mermide vurdu oğlum? Ne yaptı? Fış fış. Üç tane mermi attı öldü galiba. Abi bu ne? Abi ya topu alıp gol atabilirdim. Allah aşkına. Ben oyuncudan sıfır mı kardeşim? Ya. Bence en kötü karakter bende şu an ha. Rakip de on tane. Rakip bizim takımdakiler bile benden daha iyi. Daha iyi karakterlere sahip. Ben onu azaltıp. Ona vurduk. Ya abi boşuna attım yere bak ya. Hı, ultin gelince ne yapacaksın acaba? Bunda şunu zorlanmadan vurmayı başardık. Hadi lan. Hadi kardeşim. Hadi. Nasıl Dynamike'ı kadar kaç on yirmi saniyedir görmedim ha. Abi hayır hayır yeniyor. Kazandık. Kazandık vallahi kazandık.
Bu arada arkadaşlar en son video dışında bana vallahi şansıma üç tane gizemli karakter çıktı. Hepsini göstereyim hemen. Birisi bu Willow. Diğeri ne, ne diğeri Doug. Bu ha bunu göstermiştim ya. Birisi Lily. Bir başkası da Gigi'ydi. Ha bak Gigi de burada işte. Arkadaşlar vallahi artık benim şansım yani. Nasıl bir şansım varsa o şansıma zorlanmadan çıkardım. Ama ama hepsini hani şu yeni gelen o yeşil kutu vardı ya. Lily dev gizemli çıktı, gizemli. İki, iki gizemli oldu. Sonra birisinden aksesuar çıktı. Diğerinden de Lily çıktı işte arkadaşlar. Gizemliden gizemli karakter çıkardık. Ama keşke Gigi yerine Fang çıksaydı. Fang daha iyi çünkü. Adamlara bir ve bir zorlanmadan atma imkanım oluyor. Abi ya yaptığı işe bak şunun. Şunun yaptığı işe bakar mısın kardeşim? Orayı açtı, şimdi nanayı yedik biz. Ve gol! <laughs> Oğlum hareket bile yaptı la. Bizim Umut Türkmüş aynı. İsimden anlaşılıyor kardeş. Türk oldu. Ben de Türk'üm. İlhan yazısından anlarsın. İlhan diye bir isim biliyor, biliyorsan. Öyle yani. Abi dua et. Dua et. Ah, geç oynadım. Ya dedik de. Ya çok yanlış attım ultiyi. Vallahi ben şöyle. Ya ikiyi de yemeseydik en azından. Hadi diyelim biri yedik, ikiyi niye yedik? Ee, hangi karakter? Ee, o karakteri yükseltmek için şu görevi yapmak istiyorum.
Bu arada biraz hızlı bitirmek için maçları bunu almak lazım.
I smell suffering, and I like
Biraz hızlı bitirip maçları, görevleri hızlı tamamlamam lazım çünkü şöyle bir şey var şimdi. Ben zaman kaybetmeyi hiç istemiyorum. Bu arada arkadaşlar beş gün dört pardon ne beşi dört gün tatili. Herkes dört gün tatili, iyi tatiller ve herkesin yeni yılı kutlu olsun. Bak iki mermi atsam direkt bitiyor ha. Hadi lan. Gidiyor. Gidiyor. Abi ya nasıl? Havada nasıl tutabiliyor? Şöyle bir şey var. Havada nasıl tutabiliyor?
music to my ears.
Tamam öldü o öldü.
Another drink. I smell suffering, and I like it.
Öldü o öldü. Ben bir ben direkt salıyorum. Ben bas bas bana can bas. Kardeşim Hacı Bekir lokumu gel. Ya hak. Beklerseniz. Hmm. Ee, P U B G'deki bombaya da Hacı Bekir lokumu diyorduk. Çok güzel. Lokumun tadı da çok güzeldir ha. Bence. Güzel lokum attık. Ama beş maç kazanacağız daha. Hızlı olalım yani. Acaba ben şu Amber'lar hasar verse, şu can basan karakter de beni hızlandırırsa golü birinci hasarımı veririm.
Nothing little mud couldn't hope.
Hadi oha lan pas verdi. Oğlum. Ha doğru yani etkisi.
Nothing little mud couldn't fix.
Oğlum iki tane attık öldüler la. Evet bak iki tane attık. Adamları bitirdik. Kolay bir şekilde oldu bence biraz. Daha neyse.
Pain dealer, soul stealer.
Ben eşya kazanmaya çalışıyorum şu an. Çok şeye ihtiyacım var. Altın ve gümüş puan. Hele bir güç puanı da çok ihtiyacım var. Tamam can bas. Hasar verdik.
I smell suffering.
Hasar verdim.
And I
Neyse arkadaşlar, ben şu görevi tamamlayıp karşınızdayım yani. Ve merhaba arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Ve şu iki star hediyesi. Ya bu çıkma ya. Ya oğlum altın, altın elmas vermek için can atıyor. Vallahi diyorum. Altın elmas vermemek için can atıyor. seksene. Oğlum seksen elmasa sekiz değil dört bin altı yüz seksen gelmesi lazım. Yok arkadaş. Arkadaşlar bu video, bu videoda kupa kasmadık. Ee, ama az bir şeycik kastık. Ama neyse. Biz daha sonra geliriz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ceren'i.